Aliço bin dokuz yüz beş kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. La. Heh, tamam. Şimdi ağaç kırarak başlıyoruz. Flash açsam nasıl olur? Ya, görmeden kırdım. Ben buralara geçeyim. Evet arkadaşlar, ben kendime eşyalar da yaptım. Şimdi gidelim. Koşma niye yok ya bu sürümde? Ha, varmış. Ama otomatik zıplama yok işte. O kötü. Ama şu madene inelim. Ay. Ay deyince de biraz garip oldu. Şimdi kazmayı alalım. Kıralım. Arkadaşlar bakın burada bir yaratığımız var. Önüne geçtim. Çok iyi P V P atarım. Kesinlikle çok iyi. Oğlum bunlar niye bu sürümde bu kadar şey? Bakalım kaç gün. Ya karaktere bak ya. Şuna bak ya. Demir buldum. Evet arkadaşlar, şimdi demiri kazacağım. Kazdım. Bu maden de güzelmiş ha. Siz görmüyor olabilirsiniz. Ama ben gayet iyi görüyorum kamera olmadığı için. Şuradan çıkalım. Şurada bir şey var mı? Yok. Yok burada da bir şey. Arkadaşlar karakter bayağı acıktı. Şimdi yemek toplamaya gideceğim. Ya eski sürümde niye böyle bir şey var? Mojang söyle bize bunu. Orada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Şu ileride ne var acaba? Aa, şurada şurada.
Yürüyemiyorum bile. Karakter o kadar acıktı ki. Hem demirleri de pişiririz. Ben arı bu arkadaşlar açlıktan öleceğim. Bakın şuna. Şöyle fırını ateşe verelim, kömür. Koy. Yak şunu, çabuk yanıyor. Bir tane yiyelim hemen. Biraz daha alalım. Allah, korktum. Şimdi alalım şunu. Şöyle hepsini koy. Evet arkadaşlar, ilk evim hazır. sıfır artı sıfır kesinlikle çok lüks bir evim oldu. Şunların pişmesini bekliyorum. Şimdi eski sürüm olduğu için de çok zor. Siz karanlık görüyorsunuzdur bu tarafları kesin. Çünkü kameram yok doğru düzgün. Telefondan çekiyorum bunu bile. Kötü. Burada kanalıma abone olun, like atın lütfen. Aha, pişti. Şimdi demirlerimizi yakalım. Bunlar yansın. O zamana kadar da siz görmeyeceksiniz oraları. Evet arkadaşlar, demirlerimiz oldu. <clears throat> Seviyemiz de arttı. Şimdi demir kılıç falan yapacağım. Demir kılıcımız yapıldı. Şunu şunun üstüne koyayım. Oo, çubuğumuz eksik. Bu arada sesim değişti değil mi? Ağzımda şeker var da.
Bilerek yavaş yapıyorum bu arada. Sabah olmuş mu diye bakacağım. Daha olmamış. Ben sabah olana kadar bekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi eşyaları kırıyorum. Sabah olmuş mu diye bakacağım. Toplanayım ben. Bakalım olmuş mu? Olmuş. La. Heh. Şimdi ben biraz bakacağım. Bir şeyler bulabilirsem kamerayı açarım. Aa, siz mi geldiniz? Ben de manzara izliyorum. Arkadaşlar şuralara bakın bakın. Çok güzel. Bakın. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.